Hindistan Fatihi, korkulan hükümdar Babür Şah. Emir Timur ile başlayan ancak Şubat 1305 ölümü ile günden güne kan kaybeden Timurlar arayış içindeydi. Babür'ün babası kendi bayrağını açmış ve kardeşleriyle mücadele sonucu vefat etmişti. Bu durum Babür Mirza'nın saltanatının başlangıcı oldu. Erken yaşta tahta geçen Babür'ün Hindistan Fatihi olması hiç kolay olmadı. Çok erken yaşlarda Fergana bölgesine bey olan Babür, bildiğiniz üzere Emir Timur'un 5. göbekten torunuydu. Ata toprağı olan Semerkand'ı ele geçirmek için birçok kez saldırmış fakat seferdeyken kardeş isyanı ve askerlerinin ihanetine uğrayan Babür bir süre dağlara çekilmek ve gücünü toplamak zorunda kalmıştı. Bu sırada Özbek Hanlığı'nın ata topraklarında ilerlemesi sonucu güneye yönelen Babür hedefini Kabil'e yöneltmiş. Bu sürede Kabil'de amcasının komutanı olan Mukim Bey'den yönetimi kolaylıkla almıştır. Tekrar toprak sahibi olan Babür arkasına Şah İsmail'in desteğini alarak Özbeklerden boşalan ata topraklarını da alarak gücüne güç katmıştır. Fakat İsmail Şah'ın Çaldıran Savaşı'nda Yavuz Sultan Selim'e karşı kaybetmesi sonucu İsmail Şah desteğini çekti. Özbek akınlarına karşı duramayan Babür tekrar Kabil'e çekilmek zorunda kaldı. Bu şekilde gelgitlerle bir sonuca varamayacağını anlayan Babür, askeri teknoloji konusunda yatırım yaptı. Batıdaki ateşli silahlar teknolojisini kendi ordusuna entegre etti. İstanbul'dan top ustaları getirtmesi ve Osmanlı ile iyi ilişkiler kurması ilerideki zaferlerine yol açtı. Bu sürede çevre bölgelere küçük seferler düzenleyerek deneyimlenen ve ordusunu güncelleyen Babür, 1519 yılında ilk kez Indus Nehri'ni geçip Hindistan'ın kapılarını açmaya çalıştı. Farklı bitkiler, farklı hayvanların olduğu çok renkli bir coğrafyaya giren Babür adeta büyülenmişti. Gözünü öyle kararttı ki ordusunun 3-4 katı büyüklüğünde ordulara kafa tutar hale gelmişti. Delhi'deki savaş başarıları Hindistan bölgesinde ilklerin yazılacağı dönemi açtı. İlk kez ateşli silah kullanan Babür yenilmez bir güç haline geldi. Fillerin ateşli silahlardan korkup kendi tarafındaki askerlere saldırması savaşlarda büyük kargaşalar yaratıyordu. Orduların etrafını saran okçu atlılar ise tam bir cehennemi yaşatıyordu. Ve savaş meydanları Babür'ün zaferleriyle sonuçlanmıştı.
Hindistan'a yerleşmek kolay değildi. Savaşlarda acımasız olması gerekirse kafataslarından kuleler yapması atası Timur'dan aşağı kalır yanı olmadığını gösterdi. Hindistan'da günden güne yerleşen ve kendini sağlama alan Babür, İslam'ı ve cihat hareketini ön plana çıkarmış, bu topraklarda kalıcı olmak için adımlar atmıştır. Bu süreçte Bengal ile ve çeşitli devletlerle olan savaşları kazansa da Babür'ün kötü alışkanlıkları içinden çıkılmaz bir hale gelmişti. Bünyesi zayıflayan ve sürekli hastalanan Babür Şah, Aralık 1530'da geriye hayalleri ve umutları yarım kalmış bir şekilde veda etti. Kabil'deki Babür bahçelerine defnedilen Babür Şah defteri burada kapandı. Ata topraklarından Hindistan kuzeylerine kadar gelen Babür Şah geride bıraktığı eserler ile bize hayatını detaylı bir şekilde anlatmış, adeta miras bırakmıştır. Eserleri: Babürname, Mübeyyen, Risale-i Validiye, Babür Divanı.